Artık senin özgür olmanın vakti geldi Necdet. Zaten hayatını berbat ettim. Şimdi mutlu olmak için bir fırsatın var. Bunu elinden kaçırmanı asla istemem.
Yasemin.
Sana kızgın değilim. Benim için kıymetin hep aynı kalacak.
Yasemin. Ben bu ayrılığa hazır değilim. Bunları konuşmak bile benim içimi paramparça ediyor.
Zaten günün birinde olmayacak mıydı? İkimiz de acılarla baş edebilecek kadar olgunuz artık. Hem bu şekilde nasıl devam edersin? Güzide'ye haksızlık olmaz mı?
Nasıl oldu bu bilmiyorum. Çünkü ben ona aşık değilim. Değilim. Çünkü ben hala...